Dördüncü partta yeniden birlikteyiz. Pro Lig finalinin analizini yapıyorduk. 3 part çektik bugüne kadar. Önce onları izleyin eğer bu videodan giriş yapıyorsanız. Dördüncü part son part olacak gibi gözüküyor. Dördüncü çeyrekteyiz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Dördüncü çeyrekteyiz. Maçın bitmesine 5,5 dakika kadar bir süre var. Rams kendi 30 yardından hücuma başlayacak ve 7-14 geride comeback yapmaya çalışıyor. 5,5 dakika çok az bir süre değil. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bu drive'ı yapmak için rahat rahat vakit var. Hatta onu da geçtim. Mesela işte burada first'ı alamazlarsa dördüncü down oynamak zorunda bile değiller. Punt vurabilirler. Bir first down, maksimum iki first down verip tekrar topu kendileri alıp tekrar da hücuma kalkmak için yeterli süreleri var. Timeout'ları dolduğunu hesaba katarsak çok kısa bir süre yok diyebilirim. Burada bir koşu oyununa başlıyorlar. Koşu oyunu, option oyunu, çok fazla detayını konuşmaya gerek yok ama burada asıl konuşmak istediğim şey şu. Burada bir flag yiyor Rams ve Bisons ve 15 yardlık bir kazanım veriyor Rams'e. Hem koşuyla birlikte iyi bir kazanım oluyor Rams adına. Hızlıca konuşmak gerekirse buradaki arkadaş QB, quarterback. Bunu herhangi bir oyuncu yapabilir. Quarterback yapmasına gerek yok. Normal bir running back falan da yapabilir. Feet first slide yapıyor. Ve slide ne zaman başlıyor? Şu an bu slide'a başladı. Slide'a başladığı nokta 6 yard. Şu an bu slide'a başladı. Slide'a başladığı yer 5,5 yard falan gibi bir şey. Ve daha şu an gözüken, videoda görünen şu arkadaki cornerback geliyor. Daha şeye bile girmemiş. Yani kontağa girmemiş. Kontağa başlamış olsaydı yapacak bir şey yok derdik ama bunu fark edip bu kontaktan kaçması gerekiyor savunma oyuncuları. Çok zor bir şey, bunun farkındayım. Savunma da oynadığım için biliyorum. Gerçekten zor bir şey bu slide yapma ihtimalini göz önünde bulundurmak ama bulundurmanız da gerekiyor. Buna karşılık bu oyuncunun da kazanımı elinden alınıyor. Şurada başlıyor bu slide'a. Düştüğü yer ta 2 yard ilerisi ama o 2 yardı vermeyecek yani. 2 yard daha az kazandı. Siz de buna karşılık kaçmaya çalışmalısınız. Bu slide işi çok çok son saniye olursa vurabilirsiniz. Vurdunuz diye faul olacak diye bir şey yok. Çünkü artık çok son saniye yapmış olur ama o kaçma intention'ını, yani kaçma şansı vardı, yavaşlamaya çalışma şansı vardı, vurmak istememe şansı vardı'yı göstermeniz gerekiyor. Burada benim açım çok net değil önümüzde oyuncular olduğu için ama hakemin şu çaprazdan açısı net ve hani kapanıp vuruyor da gibi gözüküyor. Late kararı bana doğru gibi geliyor. Her ne kadar %100 konuşmak doğru olmasa da burada şunu da belirtmekte fayda var. Burada slide yapan oyuncu quarterback, başka bir slide yapan olsa da fark etmez. Herhangi bir oyuncu slide yaparken defensive player'dır, savunmasız oyuncudur. Bu oyuncunun yapılan bu darbe eğer şuradan göremiyorum önünde oyuncu olduğu için ama kafa boyun bölgesinde yapılıyorsa bu darbe ve targeting'in elementlerini de içeriyorsa, işte lunge falan varsa aynı zamanda targeting olabilir. Bu potansiyel bir targeting de söz konusu, atılmamış. Muhtemelen kafa boyun bölgesinde yapılan müdahale yok. Sadece göz önünde bulundurmak lazım. Genel olarak slide yapan oyunculara karşı dikkatli olmak lazım. Pahalıya mal olmuş Bisons defansı için. Zaten 6-7 yard koşuyla kaybettiler. 15 yardta cezayla geldiler. Yarı sahayı tek oyunda geçmiş oldu Rams. Şimdi az önce demiştim Rams'in rahat rahat zamanı var diye, bu 5,5 dakikada 2 drive bile yapabilir istese falan diye. Rams kafasına koymuş planını. Demiş ki ben bu drive'da sayı atacağım. Yavaş yavaş gideceğim. Zamanı da eriteceğim. Doğru elimdeki zamanı kullanacağım. Touchdown yapacağım. Maçı uzatmaya götüreceğim planını koymuş. Bunları da anlıyoruz. İlk oyun koşuyla buraya gelmişlerdi. Şimdi 4 dakika var. Normalde insan ne düşünür? Zaman az işte, acele etmem lazım falan.
İkinci oyun yine koşu oynuyorlar. Yine QB koşturuyorlar. Alıyor mesafe 2 yard 3 yard önemli değil. Üçüncü oyun, yani bu drive'daki üçüncü oyunları. Süre akıyor koşu yüzünden. Üçüncü oyunları bu drive'daki. Yine koşu oynuyorlar. Yine QB koşuyor. Tabii option bu yani diğer oyuncu da koşabilir. Running back de koşabilir. QB koşuyor. İyi de bir kazanım alıyor. 5-6 yardlık belki 7 yardlık mesafe alıyor. Üçüncü hak. 3 ve kısa. Dördüncü oyunları drive'daki. Yine koşuyorlar. Yine first down alıyorlar. Aldıkları yardlar 4 yard 5 yard ama düzenli olarak 4 yard 5 yard alırsam ben end zone'a kadar geleceğim diyor. Ve 5 dakikanın bu düzenli koşulara yeteceğinin farkındalar. Süreyi de bitirmek için aslında bir yandan da kullanıyorlar bunu. 5. oyun olması lazım bu drive'daki, yanlış saymadıysak. Yine koşuyorlar. Yine quarterback koşuyor. Alıyor da mesafe. 6. oyun bu drive'daki 2 ve 5. Süre giderek azalıyor. Son 2 dakika uyarısı daha gelmedi ama yaklaşıyoruz. Yine koşuyorlar. 6. oyun oldu sanırım bu. İşte süre azaldı, daha pas atmamız lazım, touchdown atmamız lazım. Şeyine girmiyorlar heyecanla. Çünkü o süreyi doğru kullanabilecekleri farkındalar. 7. oyun artık sanırım. Yine koşuyorlar. Drive'ın tamamında koştular. Red zone'a kadar geldiler. Rakip 10 yarda kadar geldiler. Bu neleri açtı? Süreyi yediler. Yavaş yavaş rakibin şeyine kadar geldiler işte istedikleri gibi. Consistent olarak ilerlediler. Ve iyi bir pozisyondalar. Buraya kadar geldiler. Yetmiyorlar. Bir daha koşuyorlar. Artık 11 yardta top. İşte 10 yardta neredeyse. Yani bir daha koşuyorlar. Alıyor bir 2 yard daha. Artık diyor bir pas atalım ama o pasta da bir hard count oynayalım öncesinde diyorlar. Çünkü çok fazla koştuk artık bir şey yapmaya çalışıyorlar. Çıkış deniyorlar. False start yapıyorlar. Hakemler false start veriyor. Ondan sonra bir pas daha atıyorlar. Ve bu pasta touchdown'ı buluyorlar. Bu pasın touchdown olma sebebi bence biraz da bu kadar koşarak gelmesi. Yani iyi bir pas, iyi catch, onlara lafım yok ama buradaki safety aşağıymış durumda artık. Koşuya tepki vermesi gerektiğini düşünüyor. Bakın buradaki 20 numarayı göreceksiniz. Aslında bu free safety muhtemelen ya da strong safety, yani bu oyuncu linebacker oyuncusu değil. Yakın başlıyor pozisyona. Zone'a geç düşüyor ve pas atıldığı noktaya bakın. Coverlayan da o safety arkasına kaçırmış. Aslında fena bir coverage değil yani. İyi yetişebilmiş. Koşuya da yardım edeceğim. Pasa da düşebileceğim demiş. Pasın lokasyonu iyi nokta hakikaten. Ama buraya kadar koşmamış olsalardı, böyle güçlü koşulara gelmeseydi bu safety çok daha rahat bir şekilde geriye düşmüş olurdu ve bu pası muhtemelen engellerdi diye düşünüyorum. Overall iyi bir planlamayla ve planı doğru şekilde uygulayarak buraya kadar gelmiş Rams. Ekstrayı da atmışlar başarılı şekilde. Skoru da 14-14'e getirmişler. Rams sayıdan sonra kickoff vuracak. Burada söylemeden edemeyeceğim bir performans. Maçın diğer kickofflarında da yaşadı bunu. Sezon boyunca da yaşadı. Kerim Sarıkaya Katipoğlu yine milli takım kampına gelmiş. Maç kadrosuna alınmamış kickerlarımızdan, milli kadrosu sayılabilecek kickerlarımızdan. Touchback vurmak çok kolay bir şey değildir. Ve istediği zaman gerçekten çok iyi kickler vurabiliyor. Yani istediği zaman dediğim zaman derken bazen şey vuruyorlar, yakın vurduruyorlar. Bu maçta da vurduruyorlar işte high kick yapıyorlar, kısa vuruyorlar. Ama diyorlar ki sen touchback vur. Gidiyor touchback vuruyor. Touchback vurabilmek öyle kolay bir şey değil. Consistent şekilde touchback vuruyor. Şöyle bir noktada touchback vurmak çok çok kritik.
Coaching kararı da çok doğru. Kicker arkadaşı da buradan, Kerim'i de buradan ayrıca tebrik etmek için bunu söylemek istedim. Bisons hücumundayız. Daha önceki videoda da söylemiştim. Diğer receiver'lardan, Ozan dışı receiver'lardan katkı alması gerekiyordu Bisons'un. Güzel bir pas, daha güzel sayılır bir catch. Böyle çok kolay bir catch değil. Kullanmaya başlamışlar. İşe yarayacak şeyler bunlar artık. Maçın neresinde olduğu önemli değil. Burada bile kurtarabilirdi. Holding'den iptal oluyor. Şanssız olmuş receiver için ama holding kararı doğru. Doğru ama şunu da söylemek istiyorum. O yüzden de bunu konuşuyorum bir yandan. Sol tackle ve sağ end, işte sol tackle ekibine şuraya bakmak lazım. Bu holding bariz diyeceksiniz. Tabii ki holding, yani tutuyor, arkasına geçmesine izin vermiyor falan. Evet ama tekrar tekrar söylüyorum. Bu oyuncu şu an bence pas kesmek için elini kaldırıyor. Dolayısıyla buna holding atılması lazım. Ama bunu hakem şey olarak görüyorsa bana doğru yapıyor. Elini kaldırıyor. Buna holding atılmıyor. Tekrar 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 söylüyorum. Yarın öbür gün bunu yaşadığımız zaman bana niye holding atmadın dediğinizde size hakemler çünkü elini kaldırdın deyince ya öyle saçma şey olur mu demeyin diye bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. Hakemden holding isterseniz holding atılmaz. Geçiyorum bu pozisyonu. Bisons için hatalar üst üste gelmeye devam ediyor. Tam böyle bir kıvılcım yakalar gibi olarak catch yapıyorlar. Holding iptal alıyor. İşte ikinci yarıda zaten genel olarak problemler yaşadılar. Holding kararının üzerinde bir kötü snap geliyor. Kötü snap'i iyi kurtarıyor Tolga. Hem iyi alıyor hem şey baskıdan iyi kaçıyor ama kötü snap bir kere geldi mi onu tamamen kurtarmak çok zordur. Linebacker'ın de çok iyi tepkisi. İyi sack oluyor sanıyorum. Olmuyorsa da bir yard kazanım vardır maksimum. 3 ve çok uzun. Mola alıyor Rams. Mola dönüşü hakemler bence yine doğru uyguluyorlar. Burada hakem düdüğünü çalıyor ve hücum süresini başlatıyor. Hücum süresi başladıktan sonra hücum süresi başlar. Sizin oyuna geçip yerleşmeniz lazım. Yani moladan döndüm ben, istediğim kadar vaktim var diye düşünmemeniz lazım. Burada Bisons çok hareket etmiyor, hızlı hareket etmiyor, sakin hareket ediyor, yavaş hareket ediyor. En nihayetinde delay of game yiyorlar. Hocam yeni mola almıştık falan gibi itirazlar oluyor ama en nihayetinde sonuç değişmiyor. 5 yard ceza yiyorlar. Bunlar böyle üst üste gelmesi çok sıkıntı şeyler. Rams'in aldığı mola burada ayrıca işe yaramış oldu. Kendilerine biraz zaman kaldı hücum yapmak için. Tabii ki bunu 3. haklarında 35 yard kazanamayacağını düşünerek söylüyorum Bisons'un. Ki Bisons da kısa bir pasla screen'le gidebildiğim kadar gideyim. Belki uzarım, first alırım gibi bir ihtimalle şey yapıyor. Süre akıyor normalde, içeride düşüyor oyuncu. Molayla süreyi durduruyor Rams. Bu da doğru şekilde execute edilmiş. Çok tecrübeli bir hareket. Burada Ozan'dan dışarı çıksaydı Rams'e daha fazla süre kalacaktı. İçeri düşüyor özellikle. Dışarı çıkmıyor. Süre akıyor ki Rams molasını kullansın. Rams'in molası azalsın. Rams punt döndükten sonra bir kısa bir pasla rakip 45'e kadar geldi. Bir Hail Mary deneyecekler. Yoğun baskısı var Bisons'un. Yoğun baskısından kaçmaya çalışan Cem topu dışarıya atıyor ve bu oyunda ilk yarı bitiyor. Burada hakemler intentional cezası atıyorlar. Bu ceza yanlış kesinlikle. Yani yanlış. Intentional grounding'i açıklamak gerekirse intentional grounding aslında herkes biliyor. Ne zaman intentional grounding olmaz? Oyun kurucu, pas atacak kişi daha doğrusu, topla box'ın, tackle box'ın dışına çıkarsa, şu an tackle box'ın dışına çıktı. An itibariyle tackle box'ın dışında.
Attığı pas line of scrimmage'i geçtiği sürece ve line of scrimmage geçtiği sürece dediğim sahanın içinde olmak zorunda değil, sahanın dışında da olabilir. Topun düştüğü yerden bahsediyorum. Sahanın dışına çıktığı noktadan bahsetmiyorum. Top nerede yere düşüyorsa oradan bahsediyorum. Topun düştüğü yer line of scrimmage'i geçecek şekilde hiçbir receiver'ın olmadığı noktaya boş bir pas atabilir. Ve bu intentional grounding olmaz. Cem'in yaptığı şey tackle box'ın dışında hiçbir receiver'ın olmadığı yerde top bariz şekilde line of scrimmage'i geçecek şekilde pas atmak. Dolayısıyla bu kesinlikle intentional grounding değildir. Yanlış bir uygulama olmuş. Cezası normal şartlarda, onu söyleyeyim. Yapıldığı noktadan loss of down'dur. Yani sack yemiş gibi kabul edersiniz intentional grounding'de. Olması gereken normalde bu noktada loss of down vermek. Flag şu ortaya bir yere atılıyor bu arada. Flag'in atıldığı yerde orası olmalı. Çok sorun değil. Sonuç olarak şey bitmiş zaten. Süre bitmiş yani. Intentional olmasa da süre bitiyor. Her türlü süre bitiyor. Süreyi bitirmişler ve uzatmaya geçiyoruz. Şimdi çok güzel bir çekim görüyoruz. Ara ara kesilse de drone çekim böyle keyifli olur. Yukarıdan izlemek falan. Uzatmanın başlangıcını böyle çekmişler, böyle yayınlamışlar. Keyifli bir şey, kaliteli bir şey. Ancak şu an hakemin drone'u fark ettiğini göreceksiniz. Ve oyunu durduracak. Şöyle sesi de açayım. Tam oyun başlayacak. Düdük çalıyor, oyun duruyor.
Uzatma devresine başlayacağız ama
Neden? Çünkü yasak bu. Kurallara göre sahada drone bulunması yasak. Sahanın çevresinde de bulunması yasak. Yakın çevresinde drone bulunduramazsınız. Yukarıda uçan bir şey bulundurmanız yasak. Oyunu etkileme ihtimali yüzünden koyulmuş bir kural. Hakemlere oyunu başlatmayın şeyi veriliyor. Hatta drone'un sahibi falan bulunamazsa, kim olduğunu bulamazsanız polis falan çağırıyorsunuz. <laughs> Sahadan falan çıkıyorsunuz. Maçı tatil edebilirsiniz. Drone varken maçı oynatamıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şekilde uygulanmış. Drone'u indirmişler. Bunu hani hakemlerle federasyon birbirine habersiz yapıyor olması biraz enteresan tabii sonuçta. Kendi içinde bir organizasyon. Garip olmuş. Drone inmiş. Ondan sonra uzatma o şekilde başlamış. Gerek Rams'in son drive olsun, gerek genel maç boyu başarılı yaptıkları işleri göz önünde bulundurduğumuz zaman Rams uzatmadaki 25 yardtan başlayan drive'ında ne yapardı diye tahmin edin diye sorsanız koşu oyununa başlar ve koşu oyunlarıyla yaklaşmaya çalışır. Yaklaşabildiği kadar böyle rahat bulduğu pozisyonda pas atar diye tahmin ederdiniz bence. Ben öyle tahmin ederdim. İlk oyunu koşuyla başlıyorlar. İkinci oyun tekrar koşuyorlar. Bu sefer işte çok fazla yard kat edemiyorlar ama ikisinde de ikişer, üçer yard alıyorlar. Üçüncü haklarında yine bir QB koşusuyla first down alıyorlar. Bu QB koşusu option oyun maç başından beri çektiğinde genellikle kazandılar. Aslında Bisons'un burada bir öz eleştiri yapması lazım. Şöyle tekrarında izleyecek olursak buradaki end'i bırakıyorlar. End running back'e gittiği zaman kendi quarterback çekiyor. İçeriye zaten baskılamışlardı artık. İki linebacker yakın diziliyor. O outside linebacker da yakın diziliyor. 4-3 gibi oynar. Box'ta 7 kişiler. End'i QB spy olarak dışarıda bırakmaları gerekirdi bence. Hele ki 3. hak oyununda. Bu şekilde bir first down veriyorlar.
Bir koşu daha alamıyor. Artık diyor pas atalım, bu kadar koştuk. Kısa bir pas deniyorlar. Mantıklı. End zone'a girmek zorunda değilsiniz. Pasın yeri falan da çok güzel. Elden kaçan bir top. Belki tackle kırıp touchdown bile yapabilirdi. En nihayetinde o plan bir noktada bozulmuş oluyor. Bir koşu da çok iyi alamadılar. Bir pas da incomplete pas oldu. Artık end zone'a atmam lazım. Sack yiyorlar. Tabii ki de Bisons defansı gibi defansa karşı sack yemek de çok çok normal. Çok baskılı bir savunma line'ı. Defans box ekibi. Mecbur kalıp field goal'e dönüyorlar ki special team ekipleri hem bu maç genelinde hem sezon boyunca oldukça iyilerdi. Field goal'lerde çok yüksek yüzdeleri var. Çok tereddüt etmeden field goal'e vuruyorlar ve 3 puanı alıyorlar. Finalde zaten 3 puan demek maç demek olabiliyor. İlk drive'larından bu şekilde touchdown bulamasalar da sayı bulmak çok önemliydi. Sayı bularak ayrılıyorlar ve Bisons'un sayı atmaması konusunda artık şeyler, ümitleri bu yönde. Kendi defanslarına bağlı kalıyorlar. Burada ilginç bir görüntü. İlk yarıda bunu görmüştük. Aynısını bakın burada QB Tolga'yı izleyin. Bir koluna işaret yapıyor. İlk yarıda demiştim audible da vermiş olabilir diye. Ozan tek başınaydı o şey işareti yaptığı zaman. Trips yine tek tarafta Ozan vardı ve post koşmuştu. Posta touchdown atmışlardı. Bu sefer Ozan Trips tarafta. Burada tek receiver başka bir oyuncu da var. Yine aynı işaret yapıyor ve yine tek taraftaki receiver'a post atıyor. Yani burada Bisons'un playbook'unu açığa çıkarmış gibi olmayalım ama yine audible olma ihtimali denk gelmiş tabii. Ama attığı pas triple coverage. Yani pre-read'inde okumuş ve audible vermiş muhtemelen. Ancak muhtemelen bir disguise da var ortamda. Böyle bir şey de olabilir. Rams onları da yapmayı seviyor. Hani o postu boş gibi göstermiştir. Ama başlıca oraya birisi kaymıştır ekstra falan. Çok dolu bir yere pas. Interception riski çok görmedim. Sadece zor bir pasmış complete olması. Incomplete başlamış. 2 ve 10 oldukça preferable bir şey Rams için. Yaptıkları işte başarılı olmuşlar. Bisons 2 ve 10 oynamak zorunda kalıyor. Valla finale yakışır bir maç sonunun uzatmasının finale yakışır bir üçüncü hakkı. Bir sprint out oyunu. Tolga burada koşmayı çok seviyor. Rahatlıkla koşup first down alabilir. Almasa şuradaki 17 vurabilir. Maç kazanacağım ben diyor. Burada kafasına koymuş, gözünü kestirmiş. Ben bu game winning pass atacağım diyor. Arkada da boşa kaçan arkadaşını iyi görüyor. Burada safety çok quarterback'e takılı kalmış. Ancak biraz terse doğru rollout olduğu için pas azıcık underneath kalmış. Ya böyle 10 santim yukarıdan geçse bu pas bu oyuncu bunu kesemeyecek ama iyi bir atletiklik, iyi bir tepki. Pası kesiyor. Yani dediğim gibi 10 santim yukarıda olsa pas kucağında olacak ya da bu oyuncu 10 santim kısa zıplasa, ki kısa zıplayabilir hakikaten 10 santim. Touchdown alacak ve maç bitecek. Çok kritik bir müdahale, çok kritik bir pas, çok kritik bir down özel olarak. Onu da geçtim. Hemen yanında başka bir Bisons'lu oyuncu var ki Ozan dediğim gibi yani çok övdük bugün ama önüne düşüyor top. Top yerden sekmesiyle alması bir oluyor. Yani burası da 10 santim değil 5 santim. Çeyrek saniye bile değil, daha kısa bir süreyle reaction time farkıyla incomplete oluyor.
Yani touchdown olmaya, maç kazanmaya milim kalmış hakikaten. Finallerinde böyle olur zaten. Şu pozisyon 10 kere oynansa 5'i touchdown olur. Biri interception olur. İkisi interception olur. Diğerleri incomplete olur belki. Yani çok farklı farklı şey olabilir yani, onu demek istiyorum. Burada incomplete pasla sonuçlanmış. Ve dördüncü hak oynamak durumunda kalıyor Bisons bu şekilde. Bisons dördüncü hakkında önce mola alıyor. Tartışıyor molada. Yine bir sprint out'la oyun oynuyor. Bu sprint out'larda Tolga'nın koşarak da alabileceğini biliyorlar bu yardı. Bence çok doğru bir play call. Yine pasta da alabilirdi. Daha önce koşmaya karar verse daha önce de alırdı bence. Biraz hesitate etmiş, pası da aramış ama yine de kapanıp almış first down'unu. Doğru play calling almış. Neden burada field goal vurmadılar da dördüncü hakkı oynadılar? Biraz uzaktı falan diyebilirsiniz. Yani vurabilir diyebilirsiniz işte. Uzatmayı devam ettirebilir. Riskli aslında falan. Bununla ilgili birazdan tekrar konuşacağız. 20 yardta neden vurmadıklarına dair şimdilik geçiyorum. First down aldı Bisons. First down sonraki ilk oyun bir motion. Pas atacak kişi bulamıyor. Biraz daha bekliyor. Sonra kaçmaya başlıyor ve çok büyük bir sack yiyor. Belki 10 yardlık, 12 yardlık bir sack yiyor. Rams adına mükemmel bir başarı. Bisons adına büyük bir hata. Bu hata muhtemelen quarterback hatası. Play calling'i şöyle düşünüyorum. Şimdi O-line'ı izleyecek olursanız center ve guard'ın aynı anda cut block yaptığını görürsünüz. Şimdi bu cut block'lar genelde planlanarak yapılıyor. Çünkü biri cut yapsa biri yapmasa chop block falan olabilir. İkisi de cut block yaptıysa cut block şu yüzden yaparsınız. Cut block iyi bir pass protection şeklidir. Garantidir. Yani hemen geçmeyeceğine emin olursunuz. Kesinlikle durdurursunuz oyuncuyu ama kısa sürede durduracaksınız. Bu da garantidir. Yani oyuncu 1,5 saniye, 1 saniye, 1,5 saniye kesinlikle gelmeyecek. Ama ondan sonra da kesin gelecek. Yani durduracağınız bir süre 1,5 saniye. Bunu genelde ne zaman yaparsınız? Pası hemen atacağınız zaman yaparsınız. Bu oyunda da şimdi keşke rotaları görebilsek. Bu geniş çekiş açısı yok ama gördüğüm şey minik bir pump fake yapışı şeyin. Ondan sonra derine vuracak oluşu. O derinde dolu gördü muhtemelen. Ve o kısa pastaki kafasındaki şeye oturmadı. Ya ileri şekilde sack yemeniz lazım ya da burada işte flat'te duran oyuncunuzun hemen ayağına incomplete pas atmanız lazım. Bir quarterback olarak burada biraz ekstra yapmak isteyişi, işte oyunu uzatmak isteyişi, ben kaçarım, dolanırım, arkasında hızlıyım düşüncesi, biraz da işte kafasındaki oturmayışı, heyecanlı oluşu vesaire vesaire. -5'te bitebilecek bir oyun. -10'a getirmiş. Forward progress'i burada bence doğru almış baş hakem. 10'dan bile fazla 13-14 yardlık normal extraordinary bir sack yemiş. 2 ve çok uzuna dönmüş oyun. Bisons adına çok büyük bir kayıp. 2 ve çok uzun, artık uzun pas atmak durumundasınız ya da kısa pas atıp field goal vurmaya çalışacaksınız. Bir play action'dan uzatmış oyunu. Çok iyi protection. Çok fazla baskı yapmamış zaten Rams fazlasıyla protection'da. Protection'lar temiz gözüküyor. Şey, pass protection, coverage'da diyeyim, özür dilerim. Fazlasıyla zamanı var. Atılan pasın yeri, lokasyonu falan çok iyi. Sadece perfect olması lazım. Çok iyi olması yetmiyor. Yine santimlerle kaçmış bir catch. Santimlerin bu oyuna ne kadar etkili olduğunu gördüğümüz bir durum. 2 santimle, 5 santimle, 3 santimle bu catch kaçıyor ve 3. hakkını oynamak zorunda kalıyor Bisons. Bisons 3. hakkında end zone'u denemiyor. Orta mesafe pas atıyorlar. Yine rollout'lar. Rollout'larda iş yaptılar zaten. En kötü koşarlar mantığını defalarca söyledik. Attığı pasın lokasyonu first down almayacak bir yerde. 10 yard kazanırım. Top 15'e gelir. Field goal vururum mantığıyla atılmış pas olduğunu düşünüyorum.
Bence makul bir play call. Boş tutmuş da receiver'ı, birazcık overthrow etmiş. Dördüncü hak oynanacak. Dördüncü hak, top 28'de field goal değil oynamaya karar veriyorlar. Bisons'un burada yine artık tecrübe farkı mı diyeyim, buralara alışkın olmama farkı mı diyeyim, ne derseniz bilmiyorum ama ikinci yarıda genel olarak afalladıklarını gördük. İşte kötü snapler, yanlış yerlerde, kötü zamanlarda hatalar, faullerle. Yine burada huddle'dan geç çıkıyorlar. İşte daha önce de yine kritik yerlerde delay'ler falan yemişlerdi. Ve delay of game'e sebep oluyor. 28 yardtan first almak her ne kadar zorsa 33 yardtan first almak birazcık daha zor. Dördüncü hakkını iyice geride oynamak zorunda kalıyorlar. Uzun pas oynayacaklar tabii ki. Kısa pasla alacakları bir mesafe yok. Fena bir design değil aslında. Ozan'ı yalnız yalnız bırakıyor one on one'da. Deep zone'da high ball alabilir diye düşünüyorlar. Aslında ekmiş de sayılabilir. Yani arkasında defender'ların pasın geldiği yer çok daha iyi olsa ya da işte Ozan ekstra bir şey yapabilse olabilirmiş ama zaten çok zorlayan pozisyon olmamış ve maç bu şekilde sonuçlanmış. Burada neden field goal vurmadılar ve az önce niye field goal vurmadılar? Şimdi 28-34 bunlar kolay yerler değil zaten field goal vurmak için. Daha önce de 20'deydi. Oralar da çok kolay yerler değil. Ama bunun daha da ötesi, size iki tane pozisyon göstermek istiyorum. İlk pozisyon Bisons'un touchdown'dan sonra attığı field goal extra point, 1 puanlık ekstra vuruş. 3 yardtan vuruyorlar bu vuruşu. Snap geliyor. Topun nereden gittiğine bakın ve nasıl girdiğine bakın. Tekrarında izleyelim. Topa vuruyor. Ortadan ciddi bir baskı var. Belki savunmaya da değmiş olabilir. Emin değilim ama top direğe çarpıp giriyor. Şanslı bir field goal. 3 yardta olmasına rağmen. Hemen ikinciyi de gösteriyorum. Bu da Bisons'un diğer ekstrası. Yine touchdown'dan sonra attığı. Snap çok iyi gelmiyor. Top burada şeyden sekiyor. Şuradan zıplayan oyuncunun elinden sekiyor. Yükseliyor ve yine de içeri giriyor. Yani çok şanslı bir field goal. Diğeri de çok şanslı bir field goal. İkisi de PAT ya da ne demek isterseniz işte goal, field goal aslına bakarsanız bunlar. Dolayısıyla bir Sakarya koçu olarak kendinizi koyun. Dördüncü hak top az önce işte 19'daydı. Daha önce iki tane field goal vurmuştunuz. İkisini de biraz şanslı attınız. Oyuncunuzun koşmasına falan da güveniyorsunuz. Çok fazla güvenmeyip field goal vurmama kararı alabilirsiniz. Ben makul buluyorum. İkincisini zaten makul buluyorum. Artık top 33'te 33'ten vurmak çok zor. Ama burada 19'dan vurmamayı da oynamayı göze almayı da makul buluyorum. Bence doğru bir karar ki sonuçta almış aslına bakarsanız. Sadece devamında istediğini bulamamış Bisons. Ve bu şekilde maç 17-14'lük Rams üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Kendilerini tebrik ediyorum. Çok uzun süren bir sezonun ardından şampiyonluk tabii ki de çok mutlu edici bir şey. O kadar çaba, emek bir şekilde sonuçlanmış oluyor. Şu maç hakkında da hakikaten ya 10 kere oynansa 5'ini Bisons alırmış, 5'ini Rams alırmış seviyesinde bir maç. Yani maçın skoru belli, son dakikaya gidişi belli. Dolayısıyla Bisons'u ayrıca tebrik ediyorum. İlk seneleri olmasına rağmen aldıkları başarılardan ötürü hakem ekibini de ayrıca tebrik etmek isterim. Yani illaki hatalı kararları olmuş. Maç boyunca zaten bunların hepsini görüştük, konuştuk.
Hataların bazıları mesela benim söylediğim, fark ettiğim, size gösterdiğim hataların bir kısmı hiç kimse tarafından fark edilmemiş bile hatalar. Bunu da altını çizmek isterim ama bazıları da hani çok ciddi hataları çok fazla yok. Bir iki yerde ciddi etkileyen, sonucu etkileyebilecek ya o anlık pozisyondaki şeyi, outcome'ı, devamını falan etkileyecek şeyler tabii ki yaşanmış. Bunların hiç yaşanmaması isteriz. Ama fena bir yönetim değil bence. Böyle çok maçın kaderini değiştirecek ya da bir tarafa daha fazla, bir tarafa daha az şekilde uygulanmış yanlış kararların çok olduğunu düşünmüyorum şahsen. Tek tek saymadım. Dilerseniz bu konuda ayrı bir çalışma da yapabiliriz. Bu şekilde de hakemlere ayrıca tebriğimi iletmiş olayım diyerek bu videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu uzun sezonun, uzun finalinin, uzun analiz serisinde sonuna gelmiş olduk. Başka tür videolarla, başka analizlerle, başka çeşit çeşit şeylerle, içeriklerle video çekmeye devam edeceğim. Olası bir isteğiniz, arzunuz, öneriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Seve seve dikkate alırım. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hepinize iyi haftalar dilerim. Kendinize sağlıklı bakın. Hoşça kalın.